Merhaba, ben Uras Kayra Bozkurt. Bugünkü dersimiz yakın çevremizde üretim. Yakın çevremizde kişiler geçimlerini sağlamak için hangi işleri yapar? Amcam ve yengem sebze ve meyve yetiştirirler. Yengem yetiştirdikleri ürünlerden salata, turşu, reçel hazırlar. Dayım arıcılık yapar. Annem ve babam ise kendi dükkanında çalışırlar. Yani geçimimizi ticaret yaparak sağlarlar. Amcalarım ve dayımın ürünlerini dükkanımıza satarlar. İnsanlar yaşadıkları çevrenin koşullarına uygun işler yaparak geçimlerini sağlarlar. Bazı yerlerde geniş tarlalar, bağ ve bahçeler bulunur. Buralarda toprak ekilir ve tarım ürünleri yetiştirilir. Yetiştirilen tarım ürünleri satışından gelir elde edilir. Resimlerdeki ürünler sizin çevrenizde yetiştirilir mi? Çevrenizde hangi tarım ürünleri yetiştirilir? Hangi tarım ürünlerinin satışına gelir elde edilir? Bu sorularımızın cevaplarını verelim. Ekim tarlasından hasat edilir. Buğday değirmenlerde öğütülerek un elde edilir. Buğday taneleri kırılarak bulgur elde edilir. Buğday sapları saman olarak inek, koyun gibi hayvanlara yem yapılır. Üzüm bağlarda salkım salkım toplanır. Üzümleri ezerek şırasını çıkarır içeriz. Üzüm şırasından pekmez yaparız. Üzümleri kurutur, kuru üzüm yaparız. Pazarda ürünleri satarız. Ay çekirdeği tarladan hasat edilir. Yağ olur, çekirdek olur, sapları yakacak olur. Meyve bahçeleri elma, armut, ceviz, kiraz, muz, ayva, erik, vişne ve daha birçok meyve toplanır. Tek tek dalından kimi kurtulur, kimi şıra olur, kimi pazarda satılır. Çevrenizde hangi hayvanlar yetiştirilir? Hayvancılıkla uğraşanlar hayvanların veya bunlardan elde ettikleri ürünlerin satışından gelir elde ederler. Resimlerdeki hayvanlardan hangi ürün elde edilir? Balıkçılık nerede yapılabilir? Bu sorunun cevabını verelim. İnek sütünü sağarız. Sütten peynir, çökelek, yoğurt elde ederiz. Tavuklarının yumurta ve etinden faydalanırız. Koyunların sütü, eti ve yününden faydalanırız. Balıkçılık deniz, okyanus, baraj, göl, dere ve havuzlarda balıkçılık yapılır.
Ormanların çevresinde yaşayanlar ormancılık, maden, yatakların çevresinde yaşayanlar madencilik faaliyetleri yaparlar. Bu faaliyetler çoğunlukla sanayiye ham madde sağlamak amacıyla gerçekleştirilir. Çevremizde ormancılık faaliyetleri yapılır mı? Ağaçlardan hangi ürün elde edilir? Çevremizde madencilik faaliyetleri yapılır mı? Madenler hangi ürünlerin üretiminde kullanılır? Bu soruların cevabını verelim. Orman bizim için çok değerlidir. Ormanlarımız oksijen üretir, toprak erozyonunu engeller. Kereste ile ev inşaat yapımında faydalanırız. Isınmak için odun sağlarız. Çeşitli orman meyvelerinden faydalanırız. Madenler yeraltı kaynaklarımızdır. Kömür, petrol, altın, gümüş, demir, cam kumu ve birçok maden hayatımızı kolaylaştıran yakacak, enerji, alet ve makinelerle dönüştürürler. Besinlerimiz bitkilerden ya da hayvanlardan elde edilir. Bazı tarım ürünleri işlenmeden tüketilir. Bazıları ise fabrikalarda işlenir. Değişik ürünlere dönüştürülerek satışa sunulur. Çevrenizde hangi fabrikalar bulunduğunu araştırınız. Kullandığınız eşyalardan ya da bazı bitkilerden veya hayvanlardan elde edilen ürünlerle ilgili üretilir. Fabrikalarda işlenen ürünler çeşitli eşyaya dönüştürülür. Aşağıdaki resimlerde yer alan ürünlerin nereden nereden elde edildiğini bulup örnekler gibi eşleştiriniz. Buğday makarna, süt peynir, zeytin zeytinyağı, ağaç sandalye, ağaç yemek kaşığı, süt dondurma, pamuk bez, buğday ekmek, ağaç defter, pamuk elbise. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar.